Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan enerji fiyatları ile ilgili konuştu. Enerji fiyatlarını üçte bir, beşte bir oranında yansıtıyoruz dedi.
Aynı şekilde Almanya'da kuyruklar, Fransa'da kuyruklar, yiyeceklerini bulamıyorlar.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Adana'da temel atma ve yapımı tamamlanan projelerin toplu açılış törenine katıldı. Enerji fiyatlarıyla ilgili konuştu, vatandaşlarımızı koruyoruz dedi.
Gelişmiş ülkeler başta olmak üzere tüm dünyanın siyasi, sosyal, ekonomik sorunların ateşiyle adeta kavrulduğu bir dönemden geçiyoruz. Biz ülkemizin en az hasarla, hatta çoğu alanda çok büyük kazanımlarla bu dönemi geride bırakması için çalışıyoruz. Mesela küresel düzeyde enerji, mal, hizmet fiyatları fahiş oranlarda arttığı halde biz bunları kendi hizmetlerimize üçte biri, beşte biri oranında ancak yansıtarak vatandaşlarımızı koruyoruz. Amerika'nın halini görüyorsunuz değil mi? İngiltere'nin halini görüyorsunuz değil mi? Benzin yok benzin.